Ben sensiz ne yaparım? Evin yolunu bile bulamam. Ne? Yine ne söyledim? <laughs> Şu an ne kadar tedirgin olduğumu bilsen, bana bu zulmü yapmazsın keçi. Ne dedim ki şimdi ben? Altı üstü sensiz evin yolunu bile bulamam dedim. Ne var bunda? Evin yolunu bile bulamam. Hayret. Evin yolunu bulamadım. E, buralarda bir yerdeydi. Kabahat bende. Hep keçi önden gitti, ben de arkasından. Hiç yola bakmadım. Kaldım şimdi. Heh, pehlivan bilir. Pehlivan!
Hı? Buyur.
Benim ev nerede biliyor musun?
Evet.
Nerede?
Benim evin aşağısında.
Ya senin ev nerede?
Kasabın eviyle karşı karşıya.
Kasabın evi nerede?
Benim evin karşısında.
Yahu yerini tarif etsene.
Ettim ya, amma kalın kafalı çıktın sen de.
Yürü git be.
O, olur.